Dar paça pantolon kalıbı arkadaşlar. Kumaş önerisi, ne kadar kumaş kullanmalıyım? Ölçü tablosu kalıp üzerinde mevcut. otuz altıdan elli iki beden aralığına kadar ön pervazları, patları, gizli cebi, pensli dar paça pantolon kalıbı. Şimdi dikim aşamasına geçelim. Ben kalıbın kırk bedenini kestim. Siz mutlaka milaj kağıdını çıkarsın arkadaşlar. Düz boy ipliğine uygun yerleştirdim. Özellikle pantolonlarda düz boy ipliğine uygun yerleştirmek gerçekten çok önemli. Yoksa pantolonun paçası dönüyor. Bakın düz boy ipliği çizgisinden kumaşın kenarına kadar, aşağıya kadar on altı santimden yerleştirdim. Aynı şekilde bu düz boy ipliğinden kırk dokuz santimden yerleştirdim. Önü, arkası, patları, ön patları. Şimdi dikiş payı vererek kesiyorum. Onun kesim aşamasını bitirdim arkadaşlar. Çıtlarını mutlaka atalım. Karşılıklı denk gelmesi için çok önemli. Dilerseniz gizli cep yapabilirsiniz. Kalıbı içerisinde mevcut ama ben potluk oluşturduğu için gizli cep yapmadım. E, gizli cep yapım aşamaları sayfamda da, YouTube sayfasında da mevcut. Dilerseniz oradan bakabilirsiniz. Ön ve arka pervazı tel alıyoruz arkadaşlar. Fermuar patlarını da eğer kumaşınız ince ise tel alabilirsiniz. Ben buna tel alama yapmayacağım. Diğer fermuarın altına gelecek patın zaten bir tanesini kullanacağız. Onu tel alabiliriz. Şimdi penslerin yerini belirlemek için beyaz karbon kağıdı ile penslerin üzerinden geçeceğiz. Sarı veya siyah asla kullanmayın. Asla çıkmıyor arkadaşlar. Kullanacaksanız mutlaka beyaz karbon kağıdı tercih edebilirsiniz. Kumaşın yüzünden kestiğim için karbon kağıdını alta yerleştirdim. Şimdi karbon kağıdı altta kalacak şekilde ruletimle geçiyorum. Dilerseniz sabun da kullanabilirsiniz. Nasıl tercih etmek isterseniz. Hatta şöyle de yerini belirleyelim. Şimdi diğer tarafa geçelim. Arkadaşlar hafif yüksek bel bir pantolon. Kalıbı gerçekten çok güzel. Zaten çok güzel olduğu için çıkarttırdım bu kalıbı. Şimdi bir tarafını bitirdik. Bakalım. Bakın geçti. Şimdi diğer tarafı için karbon kağıdını çevirdim. Tekrardan üzerinden geçiyorum. Diğer tarafı da, diğer tarafın penslerini de karbon kağıdını geçtikten sonra tel alınacak kısımları tel alıyorum ve sonra da dikim aşamasına geçebiliriz. Yapım aşamasıyla fermuarla başlıyoruz arkadaşlar. Patımızı telaladık. Overlock'unu geçtik. Bedenin overlock'unu geçtim. Fermuarımı hazırladım. Şimdi diğer patı, bakın şu kısmı açık kalacak şekilde üç yanından Dikiyorum. Sonrasında çeviriyorum ve ütülüyorum. Üç tarafını dikip sonrasında çevirip ütüledikten sonra tekrardan overlock'unu geçtim. Arkadaşlar buraya iki adet düğme gelecek. Fermuar başlangıcı dört santim aşağısına olacak. Çünkü yüksek belli bir pantolon. Kemeri yok. Sağ tarafın patını yapalım. Bu tarafında altına fermuar geleceği için bakın şöyle incecik bir tele geçtim. Sonrasında overlock'unu çektim. Şimdi telaladığımız patı yüzü yüzüne gelecek şekilde iğneliyoruz ve dikiş payı verdiğimiz yerden dikiyoruz. Sağ taraftaki patımızı yaptım. Yaptıktan sonra çevirip çımasını geçtim arkadaşlar. Çımasını geçtiğimiz zaman bakın böyle rahatlıkla döndürebiliyoruz. Şimdi üst üste koyuyorum. Yüzü yüzüne yerleştirdikten sonra bakın patın bir santim yukarısından iğneliyorum ve dikiş payı verdiğim yerden dikiyorum. Bakın alana diktim arkadaşlar. Patın bir santim yukarısına kadar. Şimdi patımızı açıyoruz. Fermuar yerleştireceğim. Fermuarı üç santim aşağıdan yerleştireceğiz. Çünkü kemeri yok pantolonun. Dikiş payı vermiştik. dört santimden işaretimi aldım arkadaşlar. Şimdi şuradan üç dört milim kadar fermuara doğru açıyorum. Bakın şurası dikiş payı verdiğimiz çizgiydi. Ütülemiştik. Bunun sebebi pantolon bu şekilde üstüne geldiği zaman bakın tam çizgide olması ve fermuarın gözükmemesi. üç dört milim kadar ilerisinden ve fermuarın başlangıcından fermuarımı yerleştiriyorum ve fermuar ayağıyla dikeceğim. Aşağıya kadar iğneliyorum. Pantolonu açalım. Rahatça yerleştirelim. Fermuarımı iğneledim. Şimdi fermuar ayağıyla dikiyorum. Fermuarı bakın fermuar ayağıyla diktim. Fermuarımızı kapattık arkadaşlar. Şimdi güzelce üzerinden iğneleyelim. Fermuara patletimizi dikeceğiz. Ütü çizgimizden itibaren iğneleyebiliriz. Karşılıklı iğneliyoruz. İğneledikten sonra bakın buraya açtık. Çevirdik. Çevirdikten sonra fermuar yerimizi belirlemiş olduk. En sona geldikten sonra bakın şu fermuarın başlangıcını aşağıya doğru kıvırabiliriz. Burada kötü bir görüntü elde etmemek için burayı da iğneledikten sonra yine fermuar ayağıyla şu kısmı dikiyoruz. Fermuarı diktik arkadaşlar. Şimdi yine çeviriyoruz. Bakın fermuarımız Mis gibi oldu. Patleti sabitlemiştik ama belini taktıktan sonra sabitlememiz gerekiyor. Patletin şimdi şu kısmını söktüm. Şimdi son olarak fermuarın altında kalacak patletimiz kaldı ve buna düğme dikeceğiz. Çevirelim bedenimizi. Yukarıdan başlayalım. bir santim aşağısından koyacağız. Çünkü bir santim belimize gelecek. Buradan başladık. Bakın buradan iğneliyoruz. Şu overlock dikişinin üzerinden dikişimizi geçelim arkadaşlar. Diğer patleti de diktim. Dilerseniz buradan açarak dikebilirsiniz. Ben o şekilde yaptım bakın. Pantolon manşet yapımı aşamasını bitirdik arkadaşlar. Bakın buradan açalım. Patletimiz hazır. Eğer diyorsanız ki bu bana zor geliyor, dilerseniz pantolonun önüne gizli fermuar da takabilirsiniz. Pensimiz için işaretimizi almıştık arkadaşlar. Ben pensimle terlemiyorum ve iğnelemiyorum da. Bakın şuradan karşılıklı denk gelecek şekilde makineye ayağını koyuyorum. Ama size göstermek için şuradan iğneleyeyim. Koyduğum zaman ve bunu buradan tuttuğum zaman aslında yerini belirlemiş oluyorum. Ve makineden aşağıya kadar dikiyorum. Diktikten sonra yanlara doğru ütülüyorum. Ve üzerinden çıma dikişini geçiyorum. Tabii siz geçmeyebilirsiniz. Pantolona ütü çizgisi yapmak isterseniz kalıbın üzerindeki düz boy ipliği sizin ütü çizginizdir. Ben ütü çizgisi yapmayacağım için o çizgiyi almadım. Penslerini de bitirdikten sonra şimdi karşılıklı denk gelecek şekilde yüzü yüzünde A'dan itibaren başladım. Yukarıya doğru iğneliyorum ve dikiyorum. Penslerini diktim. Üzerinden çımalarını geçtikten sonra şimdi yanlarını birleştiriyorum ve ağlarından birleştiriyorum. Karşılıklı denk gelecek şekilde şimdi iğneleyelim. Şu dikişler karşılıklı denk geliyor ve iğne ile dikine iğne takıyorum ki kayma yapmasın diye. Sonra denklik çizgilerimiz vardı. Denklik çizgiler birbirine denk gelecek şekilde onlardan da iğneliyorum. üç dört tane iğne takmanız yeterli. Çok fazla takmanıza gerek yok. Diğer tarafında iğneliyorum ve dikiyorum. Sonrasında diktikten sonra ütüyle dikişlerimi açıyorum. Kısmına diktim arkadaşlar. Bakın iğne koyduğum için dikişler birbirine denk geldi. Şimdi yanlardan iğneleyeceğiz. Dilerseniz iğneledikten sonra terleyip üzerinize prova yapabilirsiniz. Bana kırk bedeni birebir oluyor. Çünkü öncesine kalıbı denemiştim. Şimdi yanlardan karşılıklı denk getiriyorum. İğneliyorum boydan boya. Bakın burada denklik çizgileri var. Onların karşılıklı gelmesi de çok önemli. İğneledikten sonra her iki tarafı da dikiyorum. Pantolonu yanlardan diktim. Şimdi sıra geldi beline. Arka ve ön pervazı yanlardan İğneliyoruz. İğnelediğimiz yerlerden de dikiyoruz. Diktikten sonra komple çevresine overlock'unu geçiyoruz. Bel pervazımızı hazırladım arkadaşlar. Şimdi sağ taraftan dikmeye başlayalım. Yan dikişimizi dikişe denk gelecek şekilde karşılıklı iğneleyelim. Her iki tarafın dikim aşaması farklı. Sonra belimizden iğneleyelim ortasından. Sonra fermuarımızı çeviriyoruz. Bakın şu çevirdiğimiz yerden karşılıklı denk gelecek şekilde tekrardan iğneliyoruz. İlk önce bakın şu iğnelediğimiz yerden dikiyoruz. İğnelediğimiz yerden diktim. Bakın tam overlock'un dibine. Şimdi bu tarafa kesiyorum. Kestikten sonra bakın böyle açıyorum. Pat içeri doğru gelecek. Buradan da iğneliyorum. Sonrasında bel çevresini komple iğneliyorum. Yan dikişler yine yan dikişe gelecek şekilde iğneledim. Arka pervazı, arka bedene, bel çevresine komple iğneliyorum. Şimdi diğer ön tarafı yapacağız. Bakın şu içeride olan patı dışarıya doğru çevirdim. Sonrasında tepeden iğnelemeye başladım. Belin çevresini patı diktiğim dikişin üzerinden iğneledim. Şimdi bel çevresini komple dikiyorum. Dikimini yaptım arkadaşlar. Şimdi kenarlarını alıyorum ki rahat dönebilsin diye. Diğer taraftan da şimdi çeviriyorum. Diğer taraftan da çevirdim. Bakın fermuarını kapatacağım. Evet, karşılıklı denk geldi. Şimdi arkadaşlar makinenin girebildiği yere kadar şuradan içeriye doğru çıma dikişi geçelim. Çımasını geçtim. Sonrasında çevirdim. Şu kenarlardan dilerseniz makinede, dilerseniz elinizle tutturabilirsiniz. Şimdi ön patını bedenle tutturacağız arkadaşlar. Bunun için bakın içte kalan patı tekrardan içeriye doğru koyuyorum ki onu dikmeyeyim. Yerini belirlemek için bu kalıbı kullanabilirsiniz.
Bakın tam fermuarın bitiminden başlıyorsunuz çizmeye, yukarıya doğru çizip yerini belirliyorsunuz. Arkadaşlar dikkat edelim. Hatta üstünden iğneleyelim. Doğru yeri dikmemiz çok önemli. Şu kısmı açalım. Şuradan iğneler takalım ki doğru yeri dikelim. Hatta şu kısmı da iğneleyelim. Onu dikmemek için. Şimdi bu kısmı başlıyoruz. Yukarıya doğru dikiyoruz. Diktikten sonra fermuarını kapatalım arkadaşlar. Fermuarımızı kapattık. İç kısımdan şunu şu, aa, pardon, şuradan iğnemizi çıkarmamışız. İç kısmından bakın diğer patla beraber şu kısmı tutturalım. Tutturduğumuz yerden dikelim ve belimizi bitirelim. Dilerseniz çıt çıt takabilirsiniz. Dilerseniz ilik açtırıp iki tane iki adet düğme de basabilirsiniz. Pantolon paçamızın overlock'unu geçtikten sonra üç santim kırma payı bırakmıştık. Onu içeriye doğru isterseniz elinizle kıvırabilirsiniz, isterseniz makinede dikip pantolonu bitirebilirsiniz. Pantolonun kesim ve dikim aşamasını elimden geldiğince anlatmaya çalıştım arkadaşlar. İnanın video çekmek çok zor. Bazen çok zorlanıyorum. Elimden geldiğince anlatmaya çalışıyorum. Umarım anlatabilmişimdir. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.